Önce 2025-26 eğitim öğretim yılı tüm ilimizdeki öğrencilerimize hayırlı olsun. Hepsine başarılı bir dönem diliyorum. Bu anlamda biz de İl Özel İdaresi olarak her zaman olduğu gibi İnşaat Yatırım Müdürlüğü ve diğer müdürlüklerimiz kanalıyla ilimizdeki bütün okulların gerek bakım onarım, gerekse yeni yapılan inşaat işlerinde her daim o işlerin bizzat içerisinde olarak okullarımızı daha iyi bir seviyeye getirmek için her dönem elimizden geleni yapıyoruz. Bu dönemde 2026 yılı bütçesi içerisinde yaklaşık 185 milyon üzerinde bir yatırımla yine eğitim öğretimi desteklemeye inşallah devam edeceğiz. Tabii bir yandan da bakanlığımızın yaptığı yatırımlar da çok önemli. Allah'ın izniyle kısa zaman içerisinde okullarımızın hiçbirinde bir sorun kalmayacak diye buradan ifade etmek istiyorum. Bu sene İl Özel İdaresi kanalıyla eğitim öğretime kaynak aktarılacak.